Herkese merhaba. İş odaklı, sorumluluk sahibi, dürüst, ciddi ve sadık sevgili Oğlak burçları. Diğer burçlarla yaşadığınız ilişkilerinizde dikkat etmeniz gereken noktalar nelerdir? Hangi burç sizi mutlu eder? Kime güvenebilir? Kiminle çok iyi arkadaş olursunuz? Hepsini anlatıyorum. Oğlak Koç. Her ikisi de çalışkan, iş hayatında hırslı burçlardır. İlişkiyi bir kenara bırakıp önceliği işe tanırlarsa iş arkadaşı olarak kalacaklardır. Ama aralarındaki çekimi göz ardı etmeyip kalplerinin sesini duymayı başarırlarsa iyi bir çift olabilirler. İlişkilerinde zaman zaman sorunlar yaşanabilir. Koç, Oğlak'ın güven ve sadakat testinden geçtiği takdirde uyumu yakalayabileceklerdir. Oğlak, Boğa. Boğa burcu hayatına girdiği insanlarda iz bırakır. Onun bu yönü ve zekası Oğlak burcunu etkileyecektir. Her ikisinin eve ve aileye verdiği önem ve kendilerine gösterdikleri özen birbirlerinden etkilenmelerini sağlayacaktır. İş, arkadaşlık ya da duygusallık. Hangi ilişki olursa olsun iki burcun anlaşma yüzdesi yüz üzerinden yüz. Oğlak İkizler. Havai burcumuz İkizler, kısa ve yorucu ilişkilerden sıkıldığında Oğlak burcu için her türlü fedakarlıkta bulunabilir. İstikrarlı, disiplinli ve kuralcı oğlaklar ikizler ile ilişkide zorlanabilir. Sakinliği seven oğlak için evde kalıp vakit geçirmek yorucu iş temposundan sonra ona en iyi gelecek şeydir. Enerjik ikizler ise arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi tercih edecektir. İkisinden birinin diğerinin hayatına ayak uydurması gerekir. İkizler oğlağa karşı sabırlı olup onun güvenini kazanmalı, oğlak da ikizlerle dışarıda eğlenmeye gitmelidir. Eğer iki taraf da uzun ömürlü bir ilişki istiyorsa tabii. Oğlak Yengeç. Yengeç burcu sadık ve güvenilirdir. Oğlak da karşısındakine güvenmek ister. İkisi de sadık ve sevdiklerine bağlı insanlardır. Bu ilişki için gri diyemeyiz. En başta ya olur ya olmaz. Ya siyahtır ya beyaz. Başlangıçta elektrik alamazlarsa ilerleyen dönemlerde de alamayacaklardır. Eğer bir ilişkiye başlandıysa yengecin alınganlıklarını törpülemesi gerekecek. Oğlak da sevgilisini iş ortağı gibi görmemeyi öğrenmelidir. Oğlak Aslan. Ortak noktaları olmayan, kıskanç ve lider aslan ile lafını esirgemeyen, zaman zaman agresif tavırlı Oğlak Burcu ilişkisi tam anlamıyla ikili için çekilmez bir hal alacaktır. Birbirleriyle anlaşmaları için gerçekten çok sevmeleri gerekiyor. O zaman geri adım atıp fedakarlıkta bulunabilirler. Ama yine de zaman içindeki üstünlük savaşları aşkın bitmesine de sebep olabilir.
Oğlak Başak. Mükemmele yakın bir ilişki. Aralarındaki iletişim çok güçlüdür. İkisi de dengeli ama duygusuz aşkı, tutkulu ama yorucu aşka tercih eder. Paylaşacak şeyleri o kadar fazladır ki yapmak istediklerine ömür bile yetmeyebilir. Hayatı beraber paylaşmaya, gerekli sorumlulukları almaya ikisi de hazırdır. Oğlak Terazi. Dengeli ve paylaşımcı bir beraberlik desek yanlış olmaz. Oğlak insanı terazi ile birlikteyken huzuru yakalar. Haksızlığa gelemeyen Oğlak burcunu dengeyi ve adaleti temsil eden en iyi terazi burcu anlayacaktır. Güçlü ve sağlam yapıya sahip teraziyi oğlağın kırıcı lafları üzebilir. Oğlağın bu konuda dikkatli olması gerekir. Terazinin de gereksiz kaprislerine gem vurması ilişkinin devamı için gereklidir. Oğlak Akrep. Her iki burç da karşısındakine güvenmekte güçlük yaşar. Özgürlüğüne düşkün Oğlak burcunun fedakarlık yapması durumunda Akrep kalbini ve sadakatini Oğlak'ın önüne serer. Başlangıçta eğlenceli ama ilerleyen zamanlarda biraz zorlayıcı bir ilişki yaşayabilirler. Bir dargın, bir barışık olan bu çift tamamen ayrılmayı da seçebilir, devam etmeyi de. İkisi de aralarındaki çekimi göz ardı edemeyecektir. Oğlak Yay. Yaşama iyimserlikle yaklaşım sergileyen yayın bu tavrı zaman zaman karamsar olan oğlağın hoşuna gider. Onun enerjisi ciddi ve disiplinli olan oğlağı kendisine çeker. Özgüveni yüksek olan yayın bu özelliği oğlağı itebilir. Yay burcunun ciddi oğlak karşısında biraz daha dikkatli olması, yaşamı oğlak kadar ciddiye alması gerekir. Fakat bu tavırlar yaya göre olmadığından sıkılıp gitmesi olasıdır. Oğlak Oğlak. Beraberce herkesin kendi adımından sorumlu olduğu yolda kendilerinden emin olarak yürürler. Her biri bir diğerinin neyi neden yaptığını bilecek ve anlayacaktır. İdeallerini paylaşırken birbirlerine destek de olacaklardır. Ancak ilişkilerinin başlaması biraz zaman alabilir. Her ikisi de uygun zamanda adım atmayı bekliyor olacaktır. İkisi de inatçı olduğundan kimse kendini hatalı görmeyip ufak bir kavganın bile büyük bir soruna dönüşmesi muhtemeldir. Hatasını asla kabul etmeyen oğlaklardan biri diğeri için fedakarlık yapmalı, alttan almayı öğrenmelidir. Oğlak, Kova. Hem aşk hem ortaklık konusunda başarılı olabilirler. Oğlak burcuna aşk duygusunu yaşatabilen nadir burçlardan biridir Kova. Kovaların zorlu yapılarına karşı Oğlak sabır gösterebilir. İnatçı ve soğuk görünen oğlakların duygusallığını keşfedebilirse Kova, Oğlak da onu mutlu etmek için elinden geleni yapacaktır.
Bu ilişkideki tek sorun kovanın özgürlüğüne çok düşkün olmasıdır. Umursamaz görünen oğlak bu durumda kıskançlıktan kendini yiyip bitirebilir. Kova eğer ki ilişkide kendine güvenmiyorsa seçimini oğlaktan yana kullanmamalıdır. Oğlak balık. İki burcun da olumlu ortak yönleri vardır. Karşılıklı etkileşimle bu yönlerini birbirine aktarabilirler. Bu ilişkideki önemli nokta balıktır. Çünkü işi önceliği olan oğlak ilişkisine tam anlamıyla kendisini veremez. Devreye balığın duyarlı ve hassas tarafı girdiğinde oğlak burcunu işten çekip alması ve kendisiyle uyumlu duruma sokması çok yüksek ihtimaldir. İlişkiyi ayakta tutan balık olacaktır. Eğer balık bu durumda yorulup bıkmazsa ilişkileri uzun sürecektir. Sevgili oğlaklar, uyum yorumlarımı umarım beğenmişsinizdir. Videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Herkese uyumlu birliktelikler yaşayacağı mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.